Merhabalar, ben Yasemin, kanalıma hoş geldiniz. Ben profesyonel şef ve beslenme koçuyum. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir tarif yapacağız. Neden çok güzel? Aslında benim için yeri bambaşka. Çünkü benim e, meşhur brownie tarifimi sonunda sizlere vermenin zamanı geldiğini düşünüyorum. Beni tanıyanlar bilir, o brownie için ta kaç kilometre öteden gelenler var. Aynı zamanda böyle ne zaman görüşecek olsak Yasemin ne olur şu brownie'nden yap diyenler var. Şimdi bugün sizlere onun tarifini vereceğim. Sadece burada birkaç tane teknik var. Önemli olan o. Bakın brownie'de en önemli şey kabartma tozu kullanmıyoruz. Kabartma tozu kullandığımız e, brownie olmuyor, kek oluyor. Ve bütün ürünlerin oda sıcaklığında olması gerekiyor. Sadece tereyağımı erittim hafiften önceden. Çünkü e, çikolatayla birlikte benmari usulü de eriteceğiz. Biraz daha hızlı olsun diye. Ama yumurtanız mutlaka oda sıcaklığında olmalı. Gramajların hepsini aşağıda verdim. Birebir, lütfen birebir uygulayın. E, bu arada kullanacağımız kap da şöyle kare kap, yirmi santimlik bir kare kap kullanıyorum. Ben çömlekte yapıyorum ama istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. İsterseniz yuvarlakta yapacağım Yasemin derseniz de kelepçeli kapla, kalıplarda gene yirmi santimi aşmayın derim. Burada yapacağımız e, dediğim gibi bir iki tane teknik var. Normalde ben e, beyaz çikolatayı kalıp şeklinde kullanıyordum ama bugün bir değişiklik yapmak istedim. Vanilyayı da ben özüt olarak kullanıyorum ama siz normal vanilya da kullanabilirsiniz. Normal vanilya kullanacaksanız da bir paket yeterli olacaktır. Burada neden bu kadar çok ekipman var dediğinizi duyuyorum. Şimdi malzemeleri şöyle kenara alayım. Aslında çok da kolay ve hemen beş dakikada olacak bir tarif olduğunu göreceksiniz. Burada ufak bir tenceremin içine çok azıcık su koydum ve çikolatayla tereyağını benmari usulü eriteceğiz. Bunu size birçoğunuz biliyorsunuzdur artık belki ama bilmeyenleriniz de vardır. O yüzden göstermek istiyorum. Böyle yuvarlak bir kabı böyle tencerenin üstüne koyduğunuzda kesinlikle bakın dibi hiçbir şekilde ıslanmıyor. O kadar su koymanız gerekiyor. Su e, çikolatayı eriteceğiniz kaba değmeyecek. Yoksa çikolatamızı kesebilir. Bu şekilde ocağın üstüne alıyoruz ve suyumuzu kaynatıyoruz. Şu an hala sıcak benim suyum zaten. Ee, burada kuvertür çikolata kullanıyorum ben. Bu arada profesyonel, normalde profesyonel çikolata kullanıyorum. E, belli markalar var kullandığım. Fakat sizlerin de kolaylıkla ulaşabilmesi için bütün markaları denedim. E, bütün marketlerde bulabileceğiniz markalardan aslında hani reklam değil, gerçekten hani e, bunu sizlere kolaylıkla bulun diye söylüyorum. Ben Ülker'in kuvertür çikolatasını kullanıyorum. Yağını hiçbir şekilde kusmuyor ve aynı zamanda kesinlikle çok lezzetli bir tat veriyor. Şimdi şunları tereyağı ile birlikte hemen bu erittiğim tereyağı ile birlikte benmari usulü güzel bir şekilde eriteceğiz. Bunu nasıl yapacağız derseniz de hafif böyle karıştırarak, ki bakın daha e, altını tekrardan açmamış olmama rağmen erimeye başladı bile. Çünkü suyu gayet güzel kaynatmıştım çekime başlamadan önce. Bunu iyice eritelim. Ondan sonra hemen diğer malzemelerle işe devam edeceğiz. Bakın çikolatamı benmari usulü ve hep bu şekilde karıştırarak erittim. Hatta kap hala sıcak. Böyle tutarken elim yanıyor. Hafiften biraz daha karıştırıyorum ve işlem tamam. Bu arada ben çok daha yoğun bir çikolata tadı seviyorum ve o kakao tadını seviyorum diyorsanız bir tatlı kaşığı kakao da ekleyebilirsiniz tarife ekstradan. Şimdi çikolatamızın içine hemen sıcakken şekerimi koyuyorum. Sıcakken hem de en azından bunun sıcaklığıyla erimiş oluyor aynı zamanda. Yoğun bir doku olacak. Merak etmeyin, karıştırdıkça o kendine geliyor. Ve şimdi ısıyı biraz dengelediğimiz için son olarak yumurtalarımızı teker teker kırıyorum. Bakın teker teker lütfen. Önce birini kırdım. Şöyle, hatta elimde kaldı. <laughs> İyice yediriyorum. Bunu hem ısıyı dengelemek için yapıyoruz hem de iyice karışsın diye yapıyoruz. Şimdi ikincisini koyuyorum. Sonuncu yumurtamı da kırıyorum. İyice pürüzsüz bir kıvama gelene kadar bakın şekerler de eridi neredeyse. Yumurtalar iyice birbirine geçti. Tam istediğim kıvam. Bu noktada vanilyamı koyuyorum. Sıvı vanilya kullanacaksanız bir tatlı kaşığı kadar yeterli olacaktır. Dediğim gibi toz vanilya kullanacağım derseniz de bir paket kullanabilirsiniz. Eğer isterseniz bu arada bunu cevizli de yapabilirsiniz. Ben bu sefer cevizli yapmayacağım. Ekstra ceviz kullanmak istiyorsanız da bu tarife ekstra olarak şöyle bir çay bardağı kadar kırılmış ceviz kullanabilirsiniz. Şimdi unumu ve içine bir çimdik böyle tuz koymuştum. Çok amaçlı un kullanıyorum. Onu ekliyorum. Ve karıştırmaya devam.
Muhteşem bir kıvamı oldu. Of, kokusu zaten efsane. Efsane. Kıvam bu. Görüyorsunuz değil mi? Böyle yoğun bir kek kıvamı gibi. Ve daha sonrasında kabımı alıyorum. Bu arada yağlı kağıt koyuyorum ki kolaylıkla çıkarabileyim. Size bir teknik. Uygun bir şekilde kesiyoruz kabımıza. Daha sonra şöyle buruşturuyoruz. Bakın elimizde. Bu sizin yağlı kağıdınızı kalıbınıza yerleştirmenizi çok kolaylaştıracak bir tekniktir. Daha sonra bakın ne kadar kolay. Oradan buradan böyle fışkırmadan, yerleştirmeye zorlanmadan gayet güzel bir şekilde yapabilirsiniz. Şimdi bunun yarısını kabıma döküyorum. Neden yarısı? Şimdi göreceksiniz. Şöyle iyice eşit bir şekilde yayıyorum kabıma ve daha sonra bu beyaz çikolatalarımı dediğim gibi kalıp şeklinde de kullanabilirsiniz. Ben bu sefer böyle kullanmak istedim. Parçalara böldüm ve bütün içine ufak ufak yerleştiriyorum. Diğer harcımı da bu beyaz çikolataları kapatacak şekilde üstüne döküyorum. Bakın böyle. Şimdi o beyaz çikolataları kapatıyorum. Ve hazır. Şunu son bir kere sadece şu hareketi yapıyorum. Bu baloncuklarla hava çıksın diye. Ve şimdi yüz elli derece önceden ısıttığım, bakın düşük ısıda yapıyoruz brownie'yi. Kek gibi yüz seksen derece, yüz yetmiş beş derece falan değil. yüz elli derecede önceden ısıttığım fırınımda yaklaşık otuz otuz beş dakika arasında pişiyor. Benim genelde otuz otuz iki dakikada pişmiş oluyor bu ölçülerde. Siz kontrollü bir şekilde gidin. Böyle içi hafif, e, nemli kalsın istiyorsanız otuz dakikayı zaten geçirmeyin. Ama herkesin fırını kendine göre, fırınınızı tanımanız önemli. Şimdi bunu fırına koyuyorum. Piştikten sonra görüşürüz. Evet, brownie'miz fırından çıktı. Bakın dediğim gibi yüz elli derece önceden ısıtılmış fırına koydum. İlk yirmi dakika orada pişirdim. Daha sonra ısısını yüz altmış beş dereceye çıkardım. Son on dakikayı yüz altmış beş derecede pişirerek bitirdim. Üstündeki bu, e, nasıl böyle hani kabuk bağlamasını görebilirsiniz zaten. Böyle kabuklar hafif hafif keserken kırıldı. İçi hala sulu ki biraz soğuttum. Bence zaten ilk sıcaklığıyla değil, böyle yaklaşık bir on on beş dakika sonra kesmenizi öneririm. Ne kadar beklerseniz o kadar kendini çekecektir. Ama bu Yumuşak dokuyu ve sulu kıvamı seviyorum ben. E, kek gibi değil, tam brownie gibi oluyor. Bu arada kanalıma hala abone olmadıysanız lütfen abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı o kadar severek okuyorum ki gerçekten e, çok mutlu oluyorum yorumlarınızı okuyunca. Şu an size senelerin meşhur brownie tarifini vermiş oldum. Hep beraber. Umarım yaparsınız. Umarım e, denersiniz. Bakın sizlerle de tabii ki de hiçbir zaman e, bunu es geçmiyorum. Şöyle ufak bir dilim alacağım. Çünkü çok yoğun. Bakın şöyle, of aman Allah'ım. Şöyle tabakta içindeki beyaz çikolata, o böyle yumuşaklığı, dokusu beraber deneyelim istiyorum. Hmm. Tam bir mutluluk kaynağı. Gerçekten tam bir mutluluk kaynağı. Mutlaka deneyin. Aşık olacaksınız ya. Daha önce brownie yemedim diyeceksiniz bu tarifi yaptıktan sonra. Bu arada atölyelerim hakkında bilgi almak isterseniz de biliyorsunuz ki burası bir mutfak atölyesi ve ben burada e, atölyeler düzenliyorum. Ufak ufak böyle workshoplar yapıp e, atölyemizde keyifli dakikalar geçiriyoruz hep beraber. Bilgi almak isterseniz web sitemizden ve Instagram adresimizden bana ulaşabilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşene dek şifayla kalın, hoşça kalın.